Abi böyle bir şans sonunda gerekiyordu. Çok şanslı bir olay. Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi. Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Dostlarım Mario sattık, elimizdekileri toparladık. Onur Doğum'dan bugün bize bir yay fedası gelmişti biliyorsunuz. Biz de meleğ fedası, item fedası ne yapabiliyorsak. Ben kendi ürünlerimi yaptım ama biliyorsunuz Duom'un yakutu yok. Kusursuz gördük arkadaşlar. Çok şükür. Şimdi kusursuz gördüğümüz senaryoda zaten şöyle bir durum var. Bu daha değerli. Miko'dan daha değerli. 300-350 won gibi değeri var. Miko'larda 200. Ama tabii ki isteğimiz bu çarımızın yaptığı işten mütevellit. Güzel bir efsun istiyoruz. Heyecanlandım. İki efsun var sanırım. Tam göremedim. Savunma gördüm. Savunma gördüm. STR gördüm sanırım. Herhalde iki efsun arkadaşlar. Kötü gibi. Tam emin değilim. Savunma STR. Evet doğru görmüşüm. Ort zararı eksik. Ort zararı eksik. Yani duvar bu. Bunun bir kullanımı yok. STR savunma görmüştüm zaten. Tam gördüğüm gibi geldi. En azından kusursuz görmemiz güzel. Hani alev kumarına falan girebiliriz. Yanmaması daha önemliydi. Şunun yanına bir en alta bir ort çok yakışırdı ya. Çok yakışırdı. Ah be simyacım. Dostlarım burada kayıt aldığımda anlıyorsunuz büyük bir şeyin geldiğini diye düşünüyorum. 81 alev desem, yakut desem. Biraz kumarlı bir sistem var. Duruma göre açıklayacağım size arkadaşlar. Yani Efsun geldiği senaryoyu açıklayacağım size sadece. Buraya arkadaşlar yakutumuzu koyacağız. 84 alev. 3 tane de bizde varmış. STR sav. Bunun altına bir de ort eklerse tatlı olur. Uygula diyoruz. Bonus değişti dedi dostlarım. Bir saniye, STR çift ort gibi mi gördüm? STR çift ort gibi gördüm. Emin değilim. Lan vallahi STR çift ort gördüm ya. Nasıl gördüm onu da bilmiyorum. 225 gibi bir şey görmedik mi ya? Şöyle olacaktı dostlar. Bunun geldiği senaryoda 400 won işte alev atan kardeşimize gidecekti Yakut falan. Birkaç proje vardı. Ama bu hali herhalde işe yaramaz. Herhalde STR olsa yine işe yaramaz lan. Buna ne eklesek işe yarar? Buna ne eklesek işe yaramaz. Hiçbir şekilde olmuyor. Kurban oldum Allah'ıma hamdolsun ki. Çok şükür arkadaşlar bir yerde ya geldi ya sonunda ya. Sonunda geldi ya. 35. K'da mı geldik? 550. K'da mı geldi? Ne geldi ben de anlamadım. Baba geldi Kerpeten Plus. Hoş geldin baba. Bir tane lazımıdın ya. Hadi şimdi bir tane daha. İnsanoğlu doyumsuz. İnsanoğlu böyle. Ben de bir insanım. Doyumsuzum. Bir tane daha isterim şimdi geldi bir daha. Dostlarım Nemere'ye geldik. Bir 3K'lık daha da bu arada kan ruhu da harcamamız böyle geçti. Bunu da göstereyim size. Burada kuşaklarımız var efendim. Korlarımız var. Pet sandıklarımızdan güzel bir şey geliyor mu?
Bir adet razo geldi. İnşallah iyi bir şey çıkar. 41 adet küçük kutsamamız olmuş. Yüzüklerimiz olmuş. Tabii ki sonunda bir kerpeten aldığımız için tatlı oldu bizim için. Onu da söyleyeyim. Arttırma etkinliği vardı ormanda bu arada. 10 tane de arttırma kastım. Bunu da göstereyim. Burayla item adam edebiliriz. Bir şeyler efsunlayabiliriz. Titan 9 çıkarsa yayı 9 basıyorum. Hadi bakalım. 1, 2, 3 çıkmadı. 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 Kaldı mı başka? Ya hiç çıkmıyor ya. Allah, satmak mı acaba mantıklı? Hiç de çıkmadı. Küçük kutsamayı hep küçük görüyorlar. Onu da şimdi bakın, küçük kutsamanın gücünü de göstereceğim size dostlarım. Bakın burada şu an bak 3. eklenen bonus. İtem 15 blok oldu, gördünüz mü? Yok 15 olmadı, şaka yaptım. 15 olmadı da. Küçük kutsamanın gücü al. Al, hayırlı olsun. Patronlardan beceri az. İtem 14 beceri oldu. 4 TCP 14 beceri oldu. Küçük kutsamayı gördünüz mü? 15 won kar ettirdi bize. Hayırlı olsun küçük kutsamam, teşekkür ederim. Atmalı kuşaklar çok fazla pahalandı. Büyük kuşak kutusu gelmiş. Soylular, onemişler de geliyor. 3K'lık bundan açacağız. Bir tane 3 attık. Basit geliyor. 4. basit. 5. basit. 6. zarif. 7. zarif. Bize soylu lazım değil mi? 8. zarif. Almayalım mı? Hani soylu da yazmışsınız oraya. Yazarken yazmışsınız. Oraya soylu yazmışsınız. Bu kadar da çıkmıyorsa ne zaman çıkacak ki? Ne zaman? Ha, asil. Evet. Asil de çıktı dostlarım. Çıkıyormuş. 3 kayıpta bir tane çıktı ama. 3 kayıpta bir tane çıktı. 2200 epim vardı. 3 kayıplık açtım. Hatta daha fazla 31 tane açtım ve sonuç bu. Dün gece almıştım kuşakları. Kuşaklarımızı şimdi deneme vakti. Depodan da birazcık olan kuşaklarımı çıkarttım. İnşallah güzel güzel ilerleyeceğiz dostlarım. Şöyle önce bir emişleri atalım. Hangi kuşak olduğunun zaten başlarda pek bir önemi yok. Güzel güzel geçerse tatlı olur bizim için. Buranın hepsi 5 dostlarım. Buradan olasılıklara göre bir herhalde 3 kuşak falan çıkma şansı vardır diye düşünüyorum. 5 tane üretme şansımız var. Bakalım kaç tane üreteceğiz. Birinci bir kalp kuşağı deneyelim. Kalp kuşağı geliyor. Bir kalp kuşağı daha deneyelim. Yanıyor. O zaman hakim deneyeceğim abi. Hakim kuşağı deneyeyim. O da yanıyor. Çok güzel. Onun emişine keşke bakmasaydık. <laughs> Baktım yanlışlıkla. Bir tane de aynen. Ne olduk şimdi abi? 3 tane üretebildik. 16, 18 ve 11. Bu 18 belki satılır. 16 ile 11 atmalık abi. Fena değil. Ya herkes geldi dünya boss'una. Tebrik ederim gelen kardeşlerimizi de. Yani tabii ki ben erken bulduğum için boss'u, hani boss'ta hani ikincilik için bir mücadele oldu, hani onu da belirteyim. Burada yine birinciliği aldık dostlarım. Gerçekten sağlam bir server olduğunu söyleyeyim Ruby'nin. Bu birincilik hani beni motive ediyor, anladın mı? Kıymetli birincilik. Güzel ama geç geldiler. Yani bazı reis çarlar biraz geç geldi. Olur o kadar. Yapacak bir şey yok. Bazen de biz geç geliyoruz yani. Yayla uğraşmaya devam ediyoruz dostlarım. Ay taşının 7 won olduğunu gören ben 25 emlik Jotun sandıklarını açıyordum. Bayağı bir açtık, 10 tane falan çıkmış. Bir tane bir açmayı unutmuşum. Ona tıkladım, bakın hala parlıyor. Emin olun en sonda çıktı. Bakın bilgiden de göstereyim. Ay taşı son anda dünya kadar açtım.
Çıkmadı. Bir tane sandığı unutmuşum. O bir tane sandıktan gelen ay taşı. 8'ini halletmiştim. Yayımızın artık inşallah bitirdiğimiz noktadayızdır diye umuyorum. Elementi var. Sonra da emdirmesi var. Hadi güzel yayım. Çok zorlu bir ay taşı süreci oldu bizim için. 9 çok yakışır. Efendim tık. Ay taşı çok pahalı ya oyunum ya. Ay taşı yok ki. Bir daha düştün. Bir daha düşeceksin mi? Bir daha düştün. Bir daha düşeceksin mi? Bir daha düşmedin. Bir titan dioksit daha var. O da 2,5 won. Geçiyor. 8 ol bari. Sanduka bitti. Bende değil ama Onur da 30 tane almış. Bundan tam 9 tane 10 emiş çıkmış arkadaşlar. Ben de deneyeceğim o yüzden. Basitle başladık. İkincideyiz. Zarif okey. Asil. Ha. Asil sayısı artsın. Ben çok şanssızmışım. 30'da 1 aldık. Hah, güzel abi. Güzel. Bu tur biraz daha iyi. Bu tur biraz daha iyi abi. Teovah'tan da tekrardan solumuzu aldık dostlarım. İnşallah güzel bir, hayırlı bir havadis görürüz Teovah'tan da. 5'leri atıyoruz. 5'in biri yandı. Toplam 5 tane üretme şansımız var. Bir tane hakim deneyelim. Hakimimiz geçiyor. Bir tane bey kuşağı deneyelim. Bey kuşağı yanıyor. Bir bey daha deneyelim hadi. Bey de geçiyor. Bir hakim daha deneyelim. Hakimimiz geçiyor. Bir kalp kuşağı deneyelim. Yanıyor. Bir tane daha deneyelim. Yanıyor. Artık geçsin. Geçiyor. Toplam 6 tane üretebiliyorduk. 4 tane ürettik. 15 atmalık, 11 atmalık, 13 atmalık, 17 atmalık dostlarım. 4 tane atmalığımız var elimde. Bakalım 20'ye mi 21'e mi atacağız? Kaça atacağız? Onu bir chatle danışacağım. Onur'um da üretti. Onda da biraz atmalıklar var. Bir toplayalım elimizdeki toplam kuşakları. Kaça atacağız? Hangisini atacağız? Bir düşünelim. İnşallah kuşaktan bari yüzümüz güler. Dostlarım Onur'umdan da geldi atmalık kuşaklar. Bey kuşağına 20 emişe atmaya karar verdik. Bunu zaten dün de konuşmuştuk chatle. 20 emişe atmak daha mantıklı olacaktır. 20 emiş parladığı anda, uyduruyorum, üste gittiği anda sevineceğiz 25 olursa. 23 falan olursa bir 20 daha bulup onu atacağız dostlarım. Şöyle birinciye attım. Geçmiyor. İkinciye atıyorum. İkinci geçiyor dostlarım. İkinci geçiyor. Hadi bakalım. Şöyle bir 25. Şöyle bir 25 çok tatlı olur. 25! Abi böyle bir şans sonunda gerekiyordu. Gerekiyordu. Gerçekten sonunda gerekiyordu. Çok şanslı bir olay. Çok şanslı bir olay. Şahane oldu. Şahane oldu. Gerçekten şahane oldu. Chat'ime teşekkür ediyorum. 2 gündür denediğimiz her şey patlıyordu. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı artık. Gerçekten yıpranmıştık. Bu Onur'umun arkadaşlar burada, çünkü Onur'umun çok emeği var. İlk 25 onun diye düşündüm ben. Onunla da konuşuruz. Hayırlı olsun. Şimdi diğer 20'yi hazırlayalım. Yani biraz çok şey mi istiyorum bilmiyorum ama aynı senaryoyu tekrar istiyorum. 25! Ve az önceki gibi hızlı olursa çok sevinirim. Şöyle bir parlamaskop olmadı dostlarım. Bir parlasın tekrardan. Yine olmadı. Teo'cum bütün şansımı kullanmış olmayayım lütfen. Lütfen olmayayım. Parladı. Teo'cum yap be. Teo'cum yap bir 25 daha taş. Hadi Teo'm, can kardeşim benim. Böbreğim dalağım olursun benim be.
Kar yine. Yine kar. Şikayet etmeyelim. 23 emiş güzel bir emiş. Şikayet edecek bir şey yok. 3 tane de geldi. Buna ben şikayet edemem. Bu da güzel. Bu da güzel bir kar. Şimdi herhalde yine 20 atacağız ya. Herhalde yine 20 atacağız. Bir bakalım. Dostlarım bir 20 daha aldık. Kalp kuşağında 11-20 yazıyor. %20 yazıyor ama bu ona bakmayın siz, oluyor dostlarım. Orada hani görsel bir hata var. Yazısal bir hata var. Yine bir parlamasyon yaşarız. Şöyle birinciyi attık. Birinci de yanmadı. İkinciyi atıyoruz, yanmıyor. Üçüncü de yanıyor genelde. Üçüncülerde yanıyor. Üçüncüde de yanmadı bu sefer. Dördüncüyü atıyoruz. Dördüncüde de yanmıyor. Alicim diyor, zorlamıyor musun biraz şansını diyor. Zorluyorum Teo'cum ve senden bir 25 daha istiyorum. Bu sefer çok yaktın. Niye böyle yapıyorsun Teo'cum? Çok yaktın bak. Allah Allah. Biz mi çok şanslıydık? Evet. Maalesef bu kaldı. Gelen kumar isteğiyle kendimizi simyacıda bulduk dostlar. Yakutsal biraz denemelerimiz var. Yakut'a kızgınız, kusursuz Yakut'umuza efsun gelmiyor. Burada dedik o laneti burada atalım dedik yani, anladın mı? Şöyle birinciyi vuruyorum. Birinci mislimiz geliyor. Şöyle de ikinciyi vuruyorum. İkincisi yanıyor. Herhalde okey bir deneme oldu. Bu STR çift ort gelmiş. Ama bu EFSO. Diğeri de peki aynısı gelmiş olabilir mi? Ha, diğeri de aynısı gelmiş. <laughs> Ananı avradını. <laughs> Yok, bu saf çift ort gelmiş. Bunlar değişebiliyor muyuz simyacım? Bunu bu onu onu yapabilir miyiz? Simyacım sana zahmet. O var mı o hizmet? Kekre geldi. Özlenen kekre geldi sonunda. Sonunda günü geldi. Element atmanın günü geldi. Dünya boss'u beni andı bak. Lonca boss'u keseceğiz. Tarımızı ürettik. Bunun tici var mı diye merak etmişsiniz. Bunun da tici yok dostlarım. Yani bunu da göstereyim. Bunu merak edenler olmuş bakın. Tici yok. Gireriz o zaman, bir elimizde 8-9 herhalde element atma olacak. Çarlar hazır. Ordu burada dostlar. Şimdi hedef lonca boss'u. Ve giriyoruz. Daha çok slot kesmeye. Yani neden olmasın değil mi? Daha da iyisi var yani. O kadar slot kesmişiz. Neden daha fazla kesmeyelim? Şimdi burada asıl olay ateş canavarı. Ama önce slotu temizlememiz gerekiyor. Ateşe vururken gelirim ben. 17 vuruyorduk en son. En son 17 idi. 20. Ben neyim ya? Ben arsız bir çarım ya. Evet ben arsızım ya. Ben artık bunu kabul ediyorum. 20 biraz arsız ya. 20 biraz arsız. Keseriz ama biraz zaman alır. Çünkü canı hızlı dolmuyor. Bir de bu çarı özel bir skill'i var bunun. Yani şu köşeye sıkışman lazım. Skill seni bastığın tuşun tersi yönde ilerlet diyor. Yani bu özel, bu ben bir tek bunu Akzadur'da gördüm. Herhalde Zodiac'taki bir boss'ta da var bu olay. Yani senin bastığın yönün tersine doğru ilerlettiği için orada biz bak bu kurt kardeşim akıllı, kim bu? Özgür. Özgür'ün kafa çalışıyor, beğendim. Bunu keselim gelelim. Kesimini yaptık dostlarım. Yere bir şey attı mı? Atmadı mı lan? Niye atmadın ya? Bu bir kere element atmıştı. Hala ağzımda o güzel elementin tadı var. Ama yok, atmadı bir şey demiş. Toplayayım bir.
Yok atmadı abi. Ama hepimize 150 puan geldi. 150 onur madalyası geldi. Bu Lonca'nın XP'sini arttırmıyormuş bu arada. Bunu da görmüş olduk. Zaten buydu XP. Ama şu an element atabilecek durumdayız. 387 var. Diğer bütün çarlarımda da 300 üstü oldu. Hepsiyle element atabiliriz. Neye atacağız? Hançer atacağız. Dostlar elementten çıktık. Barış kardeşim attı bir tane sağ olsun. O burayı bırakmıştı ama o da geldi lonca boss'u kesimimize. Bakalım artı 3'ünü kaç yapmış? 13 yapmış. Kaçtı lan bu? Bu bayağı düşüktü beyler. 13 yapmış lan. 13 çok iyi yapmış. 4 müydü? 6 mıydı? 3 müydü? 5 mi? Yani bayağı. Biri 1 gelmişti. İkisi de kötü gelmişti. Yüksek gelmiş bu. Artı 3 iyi gelmiş. Bunu o zaman silemeyeceğiz. Bu hançerin kaderi bu olacak. Herhalde 5'ti 8 gelmiş herhalde. Oha. Kankacığım eline koluna sağlık. Yani 13 buz kötü durmuyor. Çok kötüydü bir ikisi. 13 yapmış. Bayağı şahane duruyor yani. Bayağı şahane duruyor. Şu an bende emanet hançer var. Bu güzel oldu ama. Bu güzel oldu. Bayağı tatlı oldu. Fırsatımız varken dostlarım şu yayı da artı 7 denedim az önce. 6'ya düşürmüştü. Şimdi Bora'yla tek tek deneyeceğiz. Ben geçenlerde size kayıt alırım. Bakalım yayımıza kaç buz gelecek. Bu kuşaklık olduğu için sanırım 16'da mı? 8, 4, 8, 16, 20. Bu katlarda o buzun gücü değişiyor. 4'ün katlarında diyebiliyorum. Bakalım ya kötü gelse de emdireceğiz. O kadar elit bir şey aramıyoruz ama bir 16 yakışır. Geçti ama geçti ama ise 1 herhalde. 1 gelmiş. Buna o zaman 8 mi yapmamız lazım? 2 buz oldu. STR'si en azından güzel geliyor diye mi umut edeceğiz? Onu mu şey yapacağız? Bir buz mu gelecek? Bir buz gelecek herhalde. Yani keşke artı 1 de bıraksaydık. Şimdi buna 6 eklemesi lazım. 2 buz olmayacak mı item? Neyse sağlık olsun. Hiç bu arada başarısız yok maşallah. Abi 8 de yapmış. Çok güzel abi. İnanılmaz iyi oldu. 2-2 çok korkutmuştu. 8'de en azından 2 buzun gücü gelecek. STR'si de 14 kötü değil. 6-6 geldi. Vallahi ucundan döndük. Yani bunun hani 7 olduğu senaryolar falan çok sıkıntıydı. Bu çok güzel oldu abi. Tamam, yayımızın elementi hazır. Yayımızın bir tek artısı kaldı. Bir tek artısı kaldı. Bir de 25 yemiş kuşak üretmek kaldı. 25 yemiş kuşağı üretiriz diye umuyorum. Bir tek artısı kaldı abi. Güzel. 3'te 3 yaptı ve şu an elimizde sanırım 6-7'de elementimiz var. Tamam, tatlı oldu abi. Boram şov yaptı ya. 8'i getirerek şov yaptı yani, onu söyleyeyim. Uzun süredir ilk defa yaşam için ay ışığı açtım. Yani gerçekten yaşam çıksın diye ay ışığı açtım. Çünkü dünya boss'a gidiyoruz. Dünya boss'unda gerekiyor. Meleği de bazen. Meleği de artık az gerekiyor ama çıkan parşömenleri de değerlendirmek adına beyaz boyada Jotun sandıklarından çıkmıştı. Dedim bir Kavuça'ya uğrayalım. Kavuça'ya gidelim. Diyelim ki bir dönüşüm kıyafeti yapar mısın? Kavuçom diyelim diye düşündüm. Kavuçom bir dönüşüm kıyafeti yapar mısın bize? Tıh Diyelim dedim. Eğer dedim hani üretirse dedim hani seviniriz. Burada emek alnımızın teriyle kastığımız arttırmalarımız var. Değerlendiririz diye düşündüm. Hadi Kabuço bir güzel haber ver. Birinci sayfaya gelemiyormuş. Fullmüş. 2 de var mı? 2 de var. Kabuçom canını yerim. Eyvallah Kabuçom. Güzel oldu arkadaşlar. 13 won. Bunun şu an boşun nederi var. Arttırmalarını atalım. Hem de envanterimizdeki arttırmalardan azalma olsun. 5 tane de 4 attık. Güzel arttırma attık. Buna biraz efsun deneyeceğim. 50 STR gelirse, 50 STR gelirse satabilirim. Kendim kullanabilirim. Bir efsuna bakacağım çıtır. 12 tane efsun atacağım. Çok abartmayacağım. Dediğim gibi elimde zaten dönüşüm zırhlarım var. 2 adet. O yüzden çok abartmayı düşünmüyorum. 50 STR'li güzel bir şeyler gelirse tatlı olur. 30 STR 10 ateş 1000 EP. Dostlarım satılabilecek bir efsun geldi. Gerçekten satılabilecek bir efsun geldi. Tek de. Bunu bir değerlendirmek istiyorum. İtemin değeri bence 18 won'a falan çıktı. Tek de geldi bir de. Bir bakacağım. Bir bakacağım pazara. Dostlar burada bir giriş ekranında bir kayıt varsa attraction'lı bir şey olduğunu biliyorsunuz. Çok hızlı yapacağım. O yüzden tabii ki kırmızı bir olay. Kırmızı bir olay arkadaşlar. Misli dönüşümlü bir olay. Şöyle ürünümüz burada. 162 tane var görüyorsunuz. Uygula diyorum. Birinciyi uyguluyoruz. Bir adet daha var. Onu da başka karakter atıp başka CH'de yapacağım. Oğlum gel lan yeter lan. Lan 8 oldu lan. Lan 8 oldu yeter lan. Abi tek STR var ya. Tek STR var. Ben 6 hissediyorum. C6 hissediyorum. Uygula diyorum yine. Evet. Burayı kapat. Abi yapma. Yapma abi. Savunma ort verme. Savunma ort verme abi. Abi savunma ort verme ya. STR'mi niye değiştirdin? Ort ekle dedik sadece ya. Sadece ort ekle dedik. STR'yi niye değiştirdin?